İletişim T V'ye hoş geldiniz. En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Hocam, bir insanın maganda olduğunu nasıl anlarız? Nereden anlarız? Bir insanın maganda olduğunu gösteren elbette çok sayıda emare vardır, işaret vardır, davranış biçimi vardır. Ama biz bu videoda en çok karşılaştığımız beş maganda davranışını ele alacağız. Hüseyin ve sizler hazırsanız başlıyoruz. bir. Yere tükürmek. Evet, maalesef sokaklarda geziyoruz, kaldırımlarda bakıyoruz. Yerlere tükürülmek e, vasıtasıyla, yoluyla çok kötü bir görüntü oluşturulmakta. Hele de günümüzde pandeminin bu kadar ön plana çıktığı ve insan sağlığını, hayatını tehdit ettiği bir dönemde artık tükürme davranışının, yerlere tükürme davranışının bir an önce son bulmasını temenni ediyoruz. Tükürülecek tek yer var, o da lavabolarımız, değil mi efendim? Kendi özel alanlarımıza tükürme ihtiyacı duyuyorsak tükürmeliyiz. Bir de sürekli tükürme ihtiyacı duyanlar var. Çok enteresandır. Bunu da çok fiziksel olarak açıklamıyoruz elbette. Psikolojik altyapısı var. Mutlaka sürekli tükürme davranışı olanların bir psikolojik destek de almasında fayda görüyoruz. Efendim, ikinci önemli davranış. Toplum içerisinde, çok özür diliyorum, ağız karıştırmak, kulak karıştırmak, burun karıştırmak ve yellenmek, yani amiyane tabirle gaz çıkarmak. Bunlar da maganda olduğumuzu gösteren davranışlar. Recep İvedik diye bir karakter var. Videolarda da zaman zaman karşılaşıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Çok popüler bir maganda örneğidir. Çok enteresandır. Günlük hayatta öyle bir karakterle karşılaştığımız zaman muhtemelen onun boğazına sarılmak isteriz. Boğmaya çalışırız ama o filmde gülüyoruz. Bu da yaşadığımız tezatı anlatan önemli örneklerden bir tanesi. üç. Sessiz olunması gereken yerlerde aşırı ses çıkarmak, gürültülü konuşmak. Örneğin otobüslerde, toplu taşımalarda, tramvaylarda, değil mi efendim? Konferanslarda, konferans salonlarında çok önemli bir konferans verilmekte. Bir bakıyorsunuz arka taraftan birileri yüksek sesle konuşuyor ya da mobil telefonuyla konuşuyor. Benzer davranışları sinemalarda, tiyatro gibi özel gösterim alanlarında da maalesef görebiliyoruz. Onlarla karşılaşabiliyoruz. Bu gibi yerlerde yüksek sesle konuşulmaması son derece önemli. Ve beşinci son maddemiz umumi tuvalet gibi özel yerlerde sigara içilmesi, sigara kullanılması. Maalesef Toplumumuzu çok rahatsız eden, zaten sigaranın kullanılması konusundaki görüşlerimi artık çok iyi biliyorsunuz. kırk üç yaşındayım ve hayatıma sigarayı değdirmedim bile, ağzıma değdirmedim bile, hayatıma hiçbir şekilde sokmadım. Hiçbir şekilde bir özenti malzemesi olduğuna da inanmıyorum. Size de tavsiye ederim. Sigarasız bir hayat çok önemli ve çok sağlıklı. Hatta hava atılması gerekiyorsa bence sigara içmediğiniz için hava atmalısınız. İnsanlar bu konuda size imrenmeli. Evet, umumi tuvaletlerde zaman zaman kullanmak zorunda kaldığımızda rastlıyoruz bu görüntülere. İnsanlar tuvalete girdiğinde hazır tuvalete girmişken bir işle öbür işi de yapayım, iki işi bir aradan çıkarayım diye değerlendirebiliyor. Son derece çirkin, toplum ve insan sağlığını tehdit eden unsurlardan, görüntülerden bir tanesi. Elbette programın başında, videonun başında da bahsettiğim gibi beş davranış dışında başka davranışlar da var. Peki neler onlar? Lütfen videonun altına yorum yazmayı, siz de ilave maddeler eklemeyi unutmayınız. Hem videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı hem de sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi de bu vesileyle lütfen unutmayınız. Bambaşka bir videoda görüşmek dileğiyle. İletişim T V'den hoşça kalın, sağlıcakla kalın.